Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hodri Meydan'dan iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Hodri Meydan'dan herkese iyi geceler. Türkiye'de özellikle teknik direktörler çok eski düşünüyorlar. Forvet çıkarıp forvet alıyorlar gibi oyuna.
Ya ben gecenin kahramanı kesinlikle bir numara İsmail Hoca'ya yazıyorum. Tartışmıyorum da bunu çünkü planı çok kusursuz uyguladı. Az önce de dinledim.
Kesinlikle.
Bir plan hazırladık. Hatta aslında bir ana planımız, iki yedek planımız var. Ana plan tuttu dedi.
Ben tatile gittiğimde bir haftada dönüşte 3 gün eve alışamıyorum. Yani neredeydim, ne yapıyordum, kaçta kalkıyordum falan. Bir yerden bir yere gitmek, başka bir sistemle oynamak, başka insanlarla zaman geçirmek bir süre. Aslında tüm bu handikaplardan dolayı bir puan kaybına şaşırmazdım.
Livakovic vasat kaleci, bunu nereden aldınız? Benim bildiğim Dünya Kupası'nda 3. olan takımın kalecisi. Dinamo Zagreb'le de yıllardır hem ülkesinde şampiyonluk karşı hem Avrupa Kupalarında başarılı sonuçlar alıyorlar. Futbol hep söylediğimiz gibi konsol oyunu değil. Yani sen Livakovic'i getirdin, kaleye koydun. Hemen Hırvatistan'daki performansı bekliyorsan bu adam ilk kez Hırvatistan dışına çıkıyor. Bırak Hırvatistan'ı, Dinamo Zagreb dışında bir takımla ilk kez oynuyor. Yeni stoperler, yeni iletişim kurduğu bekler, yeni bir stat, yeni bir teknik direktör, yeni takım arkadaşları. Bunların hepsini alt alta üst üste yazarsan ben ilk maçın heyecanına veriyorum Livakovic'in.
Benim futbolcumun para sayarken, şike parasını sayarken görüntüleri varmış. O yüzden ben susmalıyım dedirtecekler sana. Şimdi de bu oyuna gelmeyeceksiniz.
Karşı tarafta gazetecilerin önemli bir bölümü kendi camialarına hizmet etmek için el ele tutuşmuşlar ve o kadar saygısızca, o kadar abuk subuk şeyler yaşanıyor ki işte hepimiz gördük.
Bakın bir küçük yalan nerelere gidiyor? Nasıl ateşle yalanı savunuyorlar? Ateşli bir şekilde. Sana başka bir yalanı inandırmak için cansiperhane, manipülatif bir şey ve organize.
Normalde okusan Haluk Yürekli, Gökhan Dinç, Ali Naci Küçük, Nevzat Dindar, Burhan Can Terzi, Süleyman Rodop, Kadir Çetinçalı.
Evet. Tek tek zaten.
Bunların hepsi aslında açıklama onlara gitmesi lazım. Ama burada bu olayın üzerine yaptığı için Ahmet Selim Kul'u hedef alıyormuş gibi.
Ben inanamadım.
Ve sonra maalesef bir fiziksel müdahale de olmuş.
Fiziksel saldırı da olmuş.
Olmuş maalesef.
Yani bunun sebebi ne olabilir?
Onların derdi şu. Ya biz şurada mis gibi yalan söyledik ya. Sen niye karıştırıyorsun ki ortalığı yani? Troll mü rol bir yerden duyduk. Bu yalan işimize geldi. Biz bunu sürdüreceğiz. Şimdi bunu bozan tek bir şey vardır. Arendt'ın da söylediği gibi hakikat anlatıcıları.
Hayatta hiçbir şey sadece dışarıdakilerle mücadeleli olmuyor. Herhangi işte işimizde de gücümüzde de böyle, sporda da böyle. Biraz içerideki, ya bu sonuçta bu adamlar Fenerbahçe'nin dinamikleri. Biz severiz, sevmeyiz. Sevenleri var, elleri var. Ben onun için kale alınmaları gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de bana diyorsunuz mesela çok yorum okuyorum. Niye cevap veriyorsun? Ya cevap değil bu ya. Ben sadece eleştiriye eleştiri cevap ya. Bunlar Fenerbahçe'nin kendilerinde öyle söylüyorlar zaten. Kanaat önderi gibi görüyorlar. Niye biz o zaman bunları izleyip cevap verince suç oluyor? Onu anlamıyorum.
Biraz daha saygı çerçevesinde bunları yaparsanız daha güzel olur. Ya Ümit Özat da aynı şekilde. Yani çok fazla böyle kantarın topuzu kaçıyor gibi geliyor bana. O hoş olmuyor. Yoksa öbür türlü tabii ki oynanan futbolu beğenmiyorsan tabii ki söyleyeceksin. Buna kimsenin lafı yok.
Ya babacığım bak Serhat'a şunu söylüyorum. Eleştir diyorum ya. Eleştir. Sadece üslubuna dikkat et ya. Bu kadar basit yani.
Evet. Evet.
Sorunun şöyle olması lazım. Ben bu yalanlara nasıl bu kadar kolay inanıyorum? Soruyu doğru sorunca cevap el sallar biliyorsun. Yalan, sen onu talep ettiğin için sana söylenen bir şey. Sen o yalana kanmaya hazır olduğunda sana söylenir. Yalan çok mantıklı bir şekilde söylenir. Senin ihtiyacın olan şekilde söylenir. Bu şekilde kitleler savaşa sürüklendi bu ülkede.
Bu TSYD Başkanı Oğuz Tonksi. Al.
Şunu açıklama yapsana.
Yap bunu açıklama.
Yapsana şunu açıklama. Amigo işte al sana Amigo'nun kralı. 2 kere, 3 kere, 4 kere değil. Çünkü reytingi oradan aldı. Yapmasın biz de ona ağzımızı bile açmayalım.
Galatasaray'ın sponsorluk anlaşmaları devam ediyor ve basına da yansıyor bu anlaşmalar. Bugün bir inşaatçı Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'u hedef alan şeyler söyledi.
Dün.
Ekrana getirelim mi?
Getirelim. Başka bir programda da ya vay efendim nasıl Ahmet Sinirli onu düzeltirmiş. Yani şunu diyor arkadaşlar, biz yalan habercilik yaparız. Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimi bunu düzeltirse, düzeltmezse biz yalanın peşine takılır gideriz. Bu nasıl bir mantık ya? Sürekli transfer rakamları üzerinden manipülasyon yapan taraf hep onlar. Ya mesela Icardi nasıl geçen sene 750 bin euro oynadı? Mesela Levent Tüzemen bir anlatsın bize. Bu akşamki masalımızda olsun. Levent Bey duyuyorsanız, size iletiyorlarsa da bunu bir anlatın, biz bir dinleyelim.
Ve TSYD sırf buna açıklama yapması lazım, tamam mı?
Kesinlikle.
Ve akreditasyon vermemesi lazım. Bunlarda utanma olsa. Ama bunlarda utanma yok Can. Bu TSYD'de falan utanma falan yok.
Tabii sırf Fenerbahçelilere hedef alıyor.
Şuna sırf özel açıklama yapılır ya. Bu Fenerbahçeli bir gazeteci yapsa var ya, bak saniyesinde açıklama yaparlardı ha.
Kesin.
Bunlarda utanma arlanma yok abi. Gerçekten bak.
3 atarsın 5 ister, 5 atarsın 10 ister. Bitmez. Şimdi Fenerbahçe bu ülkenin menbaı. Fenerbahçe olmazsa gazete satmaz, program izlenmez. Bunu artık Fenerbahçe'nin eski futbolcuları bile açtıkları YouTube kanalında farkındalar. Fenerbahçe'ye saldırmazsan, Fenerbahçe'ye ağır şekilde tenkit etmezsen seni kimse izlemez. Fenerbahçe'nin hakkı yenir. En çok Fenerbahçe'nin kupası çalınır. Fenerbahçe 30 sene Türkiye Kupası kazanamaz. 10 senede bir Türkiye Ligi kazanır. Hala şaibeyi Fenerbahçe'ye bulaştırmaya çalışırlar. Ve bunu da işte bu yalanlarla yapıyorlar. Nasıl yönetiliyor Türk sporu ve nasıl bir kavga veriyorsun? Mesela Ali Dürüst'ü biliriz değil mi? Ali Dürüst demişti ki ben Galatasaray'ın haklarını savunmak için buradayım federasyonda. Nihat Özdemir'in TFF başkanı olacağı seçimi öncesi Ankara Sheraton Otel'de şöyle bir olay yaşanmış. Mehmet Ağar çok sinirli bir şekilde dolaşıyor. Telefonla konuşuyor. Diyorlar ki niye bu kadar kızgın? Telefonu kapatıp geldiğinde diyor ki benim şu federasyona bir kişi adam sokma hakkım yok mu diyor ya. Böyle rezalet mi olur diyor. Şu yönetime bir kişiyi koymak istiyorum. Kim o? Ali Dürüst. Ama yapamıyor bunu. Nihat Özdemir'in de yönetimine. Çünkü önceki yönetimde var. Devam etsin istiyor. Onun üzerine de <laughs> Nihat Özdemir demiş ki boşa sinirleniyorsunuz. Yani ben federasyon başkanı seçiliyorum ama benim bile bu yönetime bir kişi koymaya hakkım yok. Nasıl bir yapıya karşı mücadele ediyorsun? Yani federasyon başkanının bile bir şeylere gücü yetmiyor. Her şey gölge. TFF başkanı bir gölge. O asıl bir yöneteni var. Oraya bir hoca getiriyorlar. Kuntz. Onun bir yöneteni var. İşte şimdi yeni gelen hocayı da yönetir. Çünkü teknik direktör aslında yönetimde. Herkes karnından konuşuyor ama sen çıkıp böyle bir ortamda samimiyetsiz, kimsenin gerçek yüzüyle değil hep maskelerin arkasından hareket ettiği bir ortamda saha mücadelesi veriyormuş gibi davranıyorsun. Halbuki mücadele saha dışında. O yüzden evet, yani yönetimin ve takımın nasıl bir kavga verdiğini hep bilerek destek olarak ilerlemek lazım. Başka yolu yok.
Galatasaray medyasının çok fazla bir araya geldiği, çok fazla iletişim içinde olduğunu ben hissediyorum.
Evet.
WhatsApp grupları kuruluyor, değil mi?
Evet. Evet.
Yani bir söylentiye göre 3 milyon euroluk Ya benim federasyondaki bir arkadaşım bunu söyledi. 3 milyon euroluk bir harcama yapmışlar bu sosyal medya için.
Öyle mi?
Böyle ciddi bir rakam harcanmış.
Ya inanılmaz bir haber söylüyorsun sen şu an. Çok ciddi bir bütçe yani bu.
Evet, yani evet, çok çok geçen sene yaptıkları bu. Bu seneyi de göreceğiz bakalım ne oluyor, ne bitiyor.
İnanılmaz yani.
Ya, tabii inşallah söylentidir ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Evet. Ezme, eleştir diyoruz. Eleştir bak biz de bazen geçen Antalya maçından sonra burada eleştirdik. Murat Aşık da eleştirdi programda. Ben de eleştirdim TGRT'deki yayınımda. Eleştiri kötü bir şey değildir. Ama bilgisizce konuşup nasıl olsa benim izleyicim koyun. Onları istediğim gibi güderim anlayışıyla. Onları istediğim gibi yönlendiririm anlayışıyla. Bunlar hoş değil. Bak bir şey söyleyeceğim. İsmail Kartal Ankaragücü'nde evet alt ligde şampiyon oldu. Süper Lig'e çıkarttı ama nasıl imkansızlıklarla çalıştığını benden iyi kimse bilemez. Sürekli görüşüyoruz. Benim iyi bir dostum. Sivasspor'da onları da Süper Lig'e çıkarttı. Bunları geçiyorum. Sadece onlara hiçbir başarısı yokmuş ya. Hani yıldızlarla çalışmıyormuş falan bilmezmiş. O takımda yıldızlar yok muydu? Meireles'ler, Emenike'ler, Bruno Alves'ler, kimler kimler vardı o takımda?
Tabii tabii.
Şampiyonlar Ligi için kurulmuş bir takım. Diego Ribas'ı, şusu busu. İsmail Kartal o takımda şampiyonluğa giderken kurşunlandı takıma. Ve bütün yabancı oyuncular ayrılmak zorunda kaldı.
Evet. <clears throat>
Sen Fenerbahçe'nin bir yazarıysan, Fenerbahçe'nin eski sporcusuysan ya da yorumcusuysan sen bunu bilmeyip, bunu yok sayıp İsmail Kartal'ı eleştiriyorsan ben de seni yok sayarım.
Bilip.
Yok sayarım yani. Sen kimsin derim yani. <clears throat> Ben de seni yok sayarım. Fenerbahçe taraftarı da seni yok sayar zaman içinde. Çünkü sen kasıtlı yapıyorsun demektir bunu. Ve bunu kabul edemem. Fenerbahçe'nin hocasını aşağılatmayız abi biz.
Spekülasyon konusu 6 numara. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bitmez. Yani ben başkanın yerinde olsam o 6'yı alır oraya koyar, bunu konuşturtmazdım mesela. Çünkü sakıza dönüyor bu konu. 6 numara, 6 numara. Hayatında 6 numaranın ne olduğunu bilmeyen, ideal bir 6 numara söyle desen örnek gösteremeyecek adamlar şu an Twitter'da 6 6 diye kendini paralıyor. Ben de soruyorum neden 6? Aykut Kocaman gibi. <laughs> Neden 6? 7, 8, 9 ya böyle bir şey olmaz. 6'yı alsan 7 nerede diyecekler ağlaya. Böyle bir şey olamaz yani.
Herkes helal olsun Can Özkan falan yazıyor. Ne oldu ya? Ne yaptı Can Özkan?
Şey yapmadık abi, ne yaptık? Doğruları söylemeye çalışıyoruz dilimiz döndüğünce.
Süper chat'i getirelim ekrana arkadaşlar. Hadi Demirhan. Demirhan uyuyor. Demirhan süper chat'i getir ekrana. Demirhan orada mısın? Demirhan baygınlık geçiriyor içeride şu an.
Ah bir 6 numaramız olsaydı pas böyle atılır mıydı? Yani ah bir 6 numaramız olaydı 20 dakikada bir gol atmaz mıydı falan. Ya bu ne 6 numaraymış ya.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyeceğim ki Uvendir bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor izleyicimiz.
Evet.
40'lı bir yendiniz Kadıköy'de. Dövme yaptırdı lan seni futbolcu. Dövme yaptırdı ya.
Zaha önce Zaha bir sahaya çıksın ya.
<laughs> Ya komik komik adamlar ya.
Bir görelim önce ya. Bir de görelim, hayır.
Hayır.
Önce görelim yani. Zaha'yı biz onun için almamışız, bunun için almamışız. Şampiyonlar Ligi oynadı yine yoktu sahada.
Ya bilir zaten izleyenler. Garip istekleri olanlar hariç diyeyim.
<chuckles>
Ya bazı çünkü şöyle istiyor sanki hakkıymış gibi. 3 forma göndersene falan gibi.
Evet, evet.
Onu al yok bir şekilde.
Taksim'de soyunacak.
Bir insan ya da Fenerbahçe başkanına sallayacak.
<chuckles> Fenerbahçe'ye sallayacak.
Yani yapacak başka bir şey yok.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.
O kadar güzel sohbet oldu ki sen de böyle sakin sakin o kadar güzel anlattın ki ben de keyif aldım yani hakikaten.
Ben de aynı şekilde.
Daha neler var sende biliyorum.
Teşekkür ediyoruz bu hafta da izlediğiniz için.
Yanımızda olun, bize destek olun. Çok teşekkür ederim. Can, son sözün?
Son sözümüz Fenerbahçe. Teşekkür ederiz.
Her zaman.